Beylikdüzü Belediyesi 3 Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle etkinlik alanında bir şenlik düzenledi.
Beylikdüzü Belediyesi, Sayın Belediye Başkanımızın önderliğinde Beylikdüzü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa yapmış olduğumuz bir çalışma bu. Bunu bir kutlama amacıyla yarışmalar düzenlendi ve bu yarışmalar noktasında da şu an burada 18 tane okulun katılımıyla ve ilçe halkımızın da talebi doğrultusunda bir ödül törenimiz var.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün organize ettiği etkinlik, kültür merkezinden bando eşliğinde yürüyüşle başladı.
Korumamız gereken alanlar zaten oldukça azalıyor. Bu anlamda bir de biz çevreyi kirletirsek inanın biz yaşayacak ortam bulamayız. O bakımdan hem duyarlılığı arttırmak, hem geri dönüşümü desteklemek, hem bizim bununla ilgili yaptığımız hizmetleri onlara aktarmak adına, ödüllendirmek adına, çalışanlarımızın kendilerini tariflemesi ve göstermesi hepsiyle aslında çok güzel bir buluşma anı.
Burada en önemlisi çocuklarımızı bilinçlendirmek. Bizim belediyemizin, başkanımızın için çocuklarımız çok önemli. Dolayısıyla onları bilinçlendirme adına yapılmış bir proje.
Binlerce öğrencinin katıldığı etkinlikte çocuklar kumaş boyama ve keçe atölyesine katıldılar. Kurulan oyun parkurlarında doyasıya eğlendiler.
Bugün burada çok eğleniyorum ve çanta boyuyoruz.
Çevreyi korumak için hem tasarruflu oluyorum hem de yerlere çöp atmıyorum.
Yerlere çöp atmıyoruz. Doğadaki canlılara zarar vermemeye çalışıyoruz.
Çöplerimizi sokaklara atmayalım. Yani pis şeyleri atmayalım. Yani temiz tutalım. Yani bize için daha kolaylık olur, onlar için de daha kolaylık olur. Temiz toplum, temiz çevre Beylikdüzü'ne yakışır bir şey olur.
Beylikdüzü'nde bisiklet kültürünü yerleştirmek için çalışan Beylikdüzü Belediyesi, Çevre Şenliği'nde bisiklet ödüllü geri dönüşüm atık yarışması düzenledi. 9 ayrı kategoride atık toplama yarışmasına katılan vatandaşlardan en çok atık toplayanlara bisiklet hediye edildi.
Kağıt atıklarıyla birinci oldum. Çok uğraştık. Annem son anda <laughs> akıl ettik. 70'li 78 yaptık. Nasıl diyeyim, bilinçli aileyiz. Bilinçli olduğumuz için de böyle konularda çok mutluyum. Bu bisiklet aldığım için de çok heyecanlıydım. Çok mutluyum.
Duyurular yapıldı. Sonra biraz da hırs girdi işin içine, birinci olma hevesi. Böylelikle hem çevreye katkı sağladık hem de ödülümüzü aldık ve birinci olduk.
Ben bazen işte bazı insanlar yere attıkları çöpleri topluyorum. Kendim evde biriktiriyorum ve hani hiç çevreyi kirletmemek için elimden geleni yapıyorum.
Sınıf öğrencilerimin üstün gayretiyle topladık biz bu yağları ve sınıfımızca bir karar aldık. Belediyemizin bizi yönlendireceği ilçemiz hudutlarında yaşayan ihtiyaç sahibi bir öğrenciye bisikletimizi hediye edeceğiz.